Evet, geleceğin gençleri, gençlerin geleceği, Gençler Uçuyor'a bu haftanın süper konuklarıyla bu güzel, siz görmüyorsunuz belki ama bugün stüdyomuz yine e, çok şen, şakrak, çok hareketli, enerjik. Böyle şey gibi sabah kadın programlarındaki gibi oturmayan diyelim. Evet, bir cumartesi daha valla biz sizi çok özledik, öyle söyleyeyim. Bütün ekip, hani bilmiyorum başkası bu işi nasıl yapıyor ama biz çok heyecanla, çok aşkla yapıyoruz. O yüzden iyi ki siz oradasınız diyorum. İyi ki siz buradasınız diyorum. İyi ki biz de buradayız. Geçen hafta demiştik ki ölmez de sağ kalırsak haftaya aynı saatte buradayız. Ölmedik, sağ kaldık. Bugün buradayız. Teşekkür ederiz. Evet. Ben bekleyince daha çok devam etsin falan gibi mi algılanıyor? Ne güzel ya. İlk, ilk haftalarda çok şeyi alkışlıyorlardı bizi. Böyle artık hani program alkışlayalım. Şimdi içten alkışladığınızı hissediyorum. Aramızda bir derneğimiz var. Her hafta böyle sosyal, e, sesini duyurmak isteyen, bir yerlere ulaşmak isteyen ama toplum yararına olan derneklere yer vermeye çalışıyoruz. Aramızda bir derneğimiz var. Başkanımızı alalım. Mikrofonunuzu da alırsanız. Evet. Derneğimiz İyilik Melekleri.
Evet.
Tanıyalım sizi.
Ee, bunu da size küçük bir armağan getirdik.
Onu ben tutayım.
Bir hatırası olsun istedik.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Böyle bir e, kır, evet, iki kişilik.
Türk kahve seti. İki kişilik mi? Bizim ev kalabalık biraz.
E, artık çok değer verdiğiniz biriyle içmenizi de tavsiye ederiz size. kırk yıl hatırı vardır dedik.
Rekabet, rekabet diyorsunuz. Evi şey kızıştırayım peki. <laughs> Ne güzel bir ismi var ya derneğinizin.
<laughs> Artık kızıştırır mısınız bilemiyorum. O size kal.
İyilik Melekleri. Logosu da çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Biz sadece çocuklar için çalışan bir derneğiz. Ee, önceliğimiz devlet bünyesinde çal- e, yaşayan çocuklarımıza destek vermek. Hem eğitim öğrenim alanlarında hem de yeni yıl veyahut da bunun gibi e, özel günlerimizde onların da varlığını her zaman olduğu gibi ayrıca hatırlamak adına birçok proje geliştiriyoruz. Ee, her sene yeni, yeni yıla girmeden önce Ee, belirlediğimiz devlet yurtlarında, özel izinlerini alabildiğimiz devlet yurtlarında öyle diyeyim, uygunluğu e, görüldüğünde yılbaşı partisi düzenliyoruz. Şu an için e, sekiz il diye yola çıktık ama on bir ili bulduk. on bir ilde yeni yıl partisi yapıyoruz. Çocuklarımızın hepsinin şu an baştan aşağıya e, giydirmiş vaziyetteyiz ve hediyelerini de almak üzereyiz. Palyaçolarımız hazır, partilerimiz hazır. Şu an bütün organizasyonu hemen hemen bitirmek üzereyiz.
Süper, süper. Burada ekibiniz de burada, gönüllüleriniz burada.
İki ilimiz, evet, hepsi buradalar.
Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, bizim bütün yaptığımız işler e, tamamıyla çocuklar için. O zaman İyilik Melekleri hazır mısınız?
Türkiye İyilik Meleklerine internetten, sosyal ağlardan ulaşabiliyorsunuz. Bir girin bakın bakalım ne yapmışlar, ne etmişler.
Evet.
Belki hoşunuza gider, siz de katılırsınız diyoruz. E, kameramız afişi görür, görürken.
Her şey
Bravo, süper. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Tekrar sizi yerinize alıyoruz.